Allah!
Aman damat!
Eşol eşek! Arkadan niye karpuz atıyorsun? Hayvan oğlu hayvan!
Küfredersen atarım dışarı.
Astır ulan! Hürriyet kartı mı? Ne olacak yani, bende de var. <laughs>
Bak bak Allahsıza bak. Yakacak çocuğun başını.
Maçtan sonra görürüm ben o hakemi.
Bak gene üzerime geliyor. Fena olacak vallahi. Ulan üstüme üstüme ne atıyorsun? İt oğlu it!
Küfür etme Bülent abi.
Eşol eşek! Hep kafama atıyor topu ya!
Hocam bak ne diyor hocam.
Aa, penaltı verdi! Ulan Allah kahretsin seni İbni Hakem senin!
Şimdi gösteririm kırmızı kartı ha!
O hangi gazetenin acaba?
Moralimi bozuyor hocam. Çal düdüğü de zımbalayayım şunu. Nasıl olsa geçireceğim, hiç merak etme Bülent'ciğim.
At ulan! Bizim karpuz sergisinde senin gibi beşini havada yakalamışım ben. At bakayım hadi.
Geliyor. Melo vurdu bu kez Volkan. Bu kez Volkan
Ey aslanım benim be!
Aslanım, aslanım!
Aslan damadım benim!
Maçtan sonra süper prim benden be!